Yalnız nasıl üzerine apartman çıkmışlar kilisenin, bakar mısınız? Vay arkadaş. Galya Roma Müzesi, bölge Galyalıların da ilk yerleştiği bölgelerden. Lyon'un hiç beklemediğiniz bir yönüyle karşılaşacaksınız. İşte şehirde böyle bir tarih yatıyor. Yunan antik tiyatrolarından farklı olarak Romalıların tiyatroları, Roma amfitiyatrosu diyor, şehri görmeye kapatıyormuş kendini. Yani Yunan tiyatrolarının arkası açık ve şehir manzarası oluyormuş. Romalılar da şu gördüğünüz kolonlar onların kolonları. Şimdi yok tabii o dev duvar. Böyle gördüğünüz gibi kapalı oluyormuş. Gösterinin arkası herhalde ilgi dağılmasın diyedir. Hayvanlı organizasyonlar için de böyle tüneller yapıyorlar. Yanlış biliyorsam özür dilerim. Böyle bir geçit var ve amfiteyatronun sahnesine çıkıyor. Hocam da orada öğrencilere anlatıyor, canlandırıyor.
İşte milattan önce 20 yılında yapılmış parkı, hem yanında küçük bir odeon var. Daha küçük gösteriler için bir alan, eğitim için, gösteriler için ve yanında büyük amfiteyatro var. İkisi de yan yana aynı alanda. Sabah odadan çıkarken çekim yapmak istedim. Hem de biraz daha derli toplu görünmeli. Dün rahatsızdım. Çok da bakamamıştım kendime. Ablalarım, teyzelerim üzülüyorlar sonra. Ah yavrum diyorlar, yoruluyorsun. Evde otur, çıkma çekimlere. Çocuğun ve karınla dur. <laughs> Çok işte bilmeyeceğim, şimdi bilmeyeceğim bir dakika. Size seslenmek istedim. Hazırlıklarımı yaptım. Lyon'da ikinci gün. Sağ cebimde benim enerjim, sandviçim. Sol cebimde kameralarımın ve telefonumun enerjisi. Orada da sizin enerjiniz. Çok teşekkür ederim. Evet, Lyon'da ikinci güne başlıyoruz.
Rue de la République, Cumhuriyet Caddesi Lyon'un en önemli ana caddelerinden biri aslında. Alışveriş için en önemli caddesi belki. Lyon bayağı hareketli, bayağı kalabalık. Sakin bir sokaktan seslenmek istedim size. Opera binasını gördük az önce, 1871 yılında yapılmış. Şimdi belediye binasına doğru gidiyoruz. La Croix-Rousse bölgesi aslında 15. 16. yüzyılda Lyon'dan ayrı olarak şekillenmiş, güçlenmiş ve endüstriyel bir bölge olmuş. Ekonominin de can damarlarından biri olmuş. Daha sonra Lyon merkezde birleşmiş. Belediye binası şimdi burada Otel de Ville, birazdan göreceğiz. 19. yüzyılda ipek üreticiliği, ipek böceği ve ipek üreticiliği sanayi burada çok gelişmiş. Bu bölgenin, La Croix-Rouss'un gelişmesinde de önemli rol oynamış. Tabii Lyon'da da hala bu konuda endüstri gelişmiş durumda. İlginç bir Lyon geçitleri, Lyon pasajları notu da vereceğim size. Traboules diye. Passing through, yani ortasından geçme. Yine bunun ipek böceği işçiliğiyle de ilgisi var. Birkaç örnek size bulursam orada anlatacağım. Lyon turumuz devam ediyor. Ha, ünlü Güzel Sanatlar Müzesi de hemen Belediye Sarayı'nın yanındaymış. Ben de orayı haritalardan aramayı düşünüyordum.